Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Dünyanın dört bir yanından tek ses. Katil İsrail. Değerli izleyenler, dünyanın dört bir yanında sokaklara çıkan insanlar, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti. Japonya'nın başkenti Tokyo'da toplanan bir grup gösterici tarafından İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edildi. Ürdünlüler, Filistin sınırı yakınında İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarına karşı başlattıkları protestolarına bugün de devam ediyor. Yüzlerce Ürdünlü yine işgal altındaki Batı Şeria sınırında yer alan Ürdün Vadisi'ndeki Onur Şehitleri Anıtı önünde toplandı. Ürdün ve Filistin bayrakları taşıyan göstericiler, "Kapıları açın, milyonlarca şehitle Kudüs'e gidiyor" şeklinde sloganlar attı. İsrail'in Mescid-i Aksa ve Filistinlilere yönelik saldırıları Avustralya'nın Melbourne ve Sydney kentlerinde düzenlenen gösterilerle protesto edildi. Avustralyalı Türklerin yoğun katılımla destek verdiği gösterilerde ülkede yaşayan Müslümanların yanı sıra bazı Yahudi gruplar da dahil olmak üzere farklı etnik kökenlerden Avustralyalı yer aldı. New York'ta İsrail'in işgali ve Gazze'ye yönelik hava saldırılarını protesto eden Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları, Başkan Joe Biden yönetiminden Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e yönelik askeri yardımları kesmesi talebinde bulundu. Manhattan'ın işlek caddelerinden birinde toplanan yüzlerce gösterici, İsrail'in Filistin işgalini, Filistinli ailelerin zorla evlerinden tahliyesini, Gazze'ye yönelik hava saldırılarını ve Filistinli sivil ölümlerini protesto etti. Almanya'nın başkenti Berlin'de İsrail'in Mescid-i Aksa'ya ve Filistinlilere yönelik saldırılarına karşı protesto düzenlendi. Türkiye'de ise İsrail'in Filistinli Müslümanlara yönelik saldırılarında şehit olanlar için başkentte beyaz kıyafetlerle gıyabi cenaze namazı kılındı, dua edildi.